Merhabalar herkese, dYdX serisinin üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Merkeziyetsiz gelecektesiniz. Bugün dYdX'te ileri düzey işlem stratejilerini ve farklı emir türlerini ele alacağız. Hangi emir türlerinin mevcut olduğunu ve bunların farklı işlem senaryolarında nasıl uygulandığını ve bu araçları nasıl etkin bir şekilde kullanabilirsiniz, bunları göreceğiz. Ayrıca marjin işlemleri ve dYdX'te kaldıraç kullanımına dair de bilgiler bulacaksınız. İster yeni başlayan bir kullanıcı olun, ister deneyimli bir trader, bu bölümdeki bilgiler kripto para işlemlerinizdeki etkinliği artırmak için size yardımcı olabilir. Haydi başlayalım.
Doğancan, serimizin üçüncü bölümüne kadar geldik. Hatırlayalım neler yapmıştık ilk bölümde. Hesabımızı oluşturduk, hesabımıza para attık. Hatta kredi kartından bunu yaparak işlem ücretlerinden de kurtarmış olduk. Daha sonra ikinci bölümde ben mikrofonu elime aldım. Tek başıma mobil kullanımı biraz anlattım dinleyicilerimize. Şimdi tekrar masa üstüne geri dönüyoruz bu bölümde. Daha kompleks işlemler, neler yapabiliyoruz bu merkeziyetsiz borsada? Bugün hep beraber bakacağız.
Evet, bakalım ne işlemler yapmışsın. Burada bir kârdayız. Fena değil. yirmi sent. Allah bereket versin. Çok ciddi bir kaldıraç var burada. sıfır nokta otuz sekiz x kaldıraç. Gerçekten müthiş bir kaldıraçla iyi bir işlem yapmışsın. Burada bir marjin kullanımı var. Kompleks emiri başta anlatarak istersen başlayalım. Sonra da bir platformu tekrar inceleyeceğiz. Ne işlemler yapabiliriz? Burada emirler var, komisyonlar var. Hepsine adım adım gideceğiz.
Doğancan, bize sadece elli dolar bütçe verdiğin için yapabileceğimiz işlemlerin de belli bir sınırı vardı tabii ki. yirmi x'e kadar aslında platform kaldıracı izin veriyor ama beni bilen bilir, ben temkinli yatırımcıyım. Olabildiğince kaldıraçlarımı düşük tutuyorum. Güvenli tarafta olalım, acelemiz yok, uzun vadede kazanacağız zaten. Tamam, bu da belki biraz fazla düşük bir kaldıraç olmuş ama yani üç x'ten fazla kaldıraçlı işlem açtığımı hatırlamıyorum. Yani ilk girdiğimde belki biraz para kaybetmek için <laughs> yapmışımdır. Ondan sonra dersimi öğrendim. Bir de artık büyük açmıyorum. Aynı zamanda görebildiğin gibi tüm paramla yatırım yapmaya da temkinliyim. O nedenle aslında burada margin kullanımı olarak ifade ettiğimiz ana paramın yalnızca yüzde ikisini riske ederek işlem yapıyorum. Şu aşamada güvenli bir işlem gibi görünüyor bana. Ne çok kazandırıyor ne çok kaybettiriyor. Ama zaten burada amacımız insanlara işlemlerin nasıl yapılabileceğini göstermek.
Güzel. Ethereum longladık burada. E T H longlamışız. Ya ne yapacaktık? Bir şey atalım mı?
Bir yüz x kaldıraç. Bam diye böyle.
Sonra <laughs> yüzde bir düştüğünde direkt likidite olup bütün paramızı kaybedelim.
Patlat abi burayı. Yok yok, yüz x sevgili dostlar, aman diyelim, hakikaten çok dikkatli olmak lazım. Biz de bugün bakacağız bunların hepsine. Peki nereye gidelim Furkan? Şimdi portföyümüzü görüntüleyebiliyoruz. Açık pozisyonlarımızı bu şekilde burada görebiliyoruz. Piyasayı değerlendirebiliyoruz. Son yirmi dört saat içerisinde bakın yapılan işlemler burada var.
Evet, burada işlem hacimleri önemli çünkü bir varlık aslında ne kadar likitse, ne kadar çok işlem yapılıyorsa O kadar iyi fiyattan size alım şansı verir. Aynı zamanda size bir çıkış likiditesi de sağlar. O nedenle bir varlığın kullandığınız borsada çok işlem görüyor olması, büyük miktarlarda işlem görüyor olması, yani likit olması işinize gelir. O yüzden bu tabloları okumakta fayda var.
Hadi bakalım, platformu keşfetmeye nereden başlayalım?
İstersen Doğancan sekme sekme gidelim. İlk önce alım satım sekmesinden başlayalım. Çünkü ben de işlemimi zaten onun mobil versiyonundan açmıştım. Biraz tanıdık bir yerden başlamış olalım.
Bu bayağı detaylı ya, baksana.
Traderlar için hazırlanmış merkezi borsa deneyimine olabildiğince yakın olmaya çalışıyorlar.
Korkmayın hemen. Ben bir böyle görünce bir böyle eyvah dedim, bu ne ya? Ama karışık. Furkan bize anlatacak burayı. Ben anlamadığım yerde bizim için soracağım herkes için. Sıkıntı yok. Hadi bakalım.
Evet Doğancan, gözün korkmasın diye parça parça bakmakta fayda var. İlk kutucuğa bakalım. Hesap bilgilerimizi görebiliyoruz. Burada para çekme, yatırma işlemlerimizi yapabiliyoruz. Aynı zamanda hesabımıza, bakiyemize dair bilgileri de görebiliyoruz. Şimdi hesabımızda görebildiğin gibi elli dolar gibi bir para var. Bu bize yaklaşık bin dolar gibi bir satın alma gücü veriyor. Çünkü aslında yirmi x'e kadar kaldıraç kullanmaya izin veriyor platform. O yüzden satın alma gücümüz net varlığımızdan çok çok daha yüksek. Aynı zamanda marjinin ne kadarını kullanıyoruz? Burada yüzde yüzü geçtiği anda varlıklarımızın likidite olacağı ve bir daha işlem yapamayacağımız bilgisini not düşmekte fayda var. O yüzden bu marjini olabildiğince düşük tutmak lazım. Aynı zamanda şu anki açık pozisyonlarda ne kadar bir kaldıraç kullanıyoruz onu da görebiliyoruz. Bunu da düşük tutmakta açıkçası fayda görüyorum. Onun dışında işlem açabilmek için diğer kutularda devam ediyoruz. Mesela limit işlem ve piyasa işlemi açabiliyoruz. Limit işlem nedir? Belirlediğimiz belli bir fiyattan satın alma veya satma işlemi yapmaya olanak veriyor. Yani bu fiyata geldiği zaman sat veya bu fiyata geldiği zaman al diyebiliyoruz. Piyasa işlemlerinde ise o an piyasadaki fiyat neyse o fiyattan alıp satmaya imkan veriyor. Yani zaten alım satım tahtası görüyoruz hemen yanında. Orada son alımları ve satımları görüyoruz. Orada en yakın fiyat neyse, yani biz satıyorsak kim orada almak istiyorsa veya biz alıyorsak kim satmak istiyorsa ondan piyasa fiyatından işlem yapabiliyoruz. Tabii ki altında miktarı belirliyoruz. Ne kadarlık bir işlem yapacağız ve aynı zamanda kaldıracı da belirliyoruz ki işlem detaylarına tamamen hakim olalım. Onun dışında otomatik seçim şeyleri de var. Mesela iki x'e bastığın zaman doğrudan aslında senin için miktarı kaldıracı ayarlıyor mesela. beş x on x'i de buradan belirleyebiliyorsun. Kompleks emirler de var. Mesela stop sekmesine geldiğimiz zaman ve oraya tıkladığımız zaman pek çok farklı işlem tipi görebiliyoruz. Burada durdurma limiti işlemi var. Yani belli bir fiyatın altına inerse benim zararımı durdur kardeşim, ben daha fazla zarar etmek istemiyorum diye işlemini stoplayabiliyorsun. Bunu kullanmakta genellikle fayda var çünkü çok beklemediğiniz büyük düşüşlerde siz işlemden belli bir noktada çıkmış olursunuz.
Stop olmaktan korkmayın çünkü küçük miktarlarda bir kere olursunuz, iki kere olursunuz. Kazandığınızda onu kompanse edebilir. O yüzden stop loss kullanmak traderların en büyük dostudur.
Kesinlikle stop loss çok önemli. Gerek spot işlemleri olsun, gerek kaldıraçlı işlem olsun. Stop kullanmak, stop loss kullanmak hayat kurtarır diyebilir miyiz?
Aynen öyle diyebiliriz. Diğer işlem tiplerine de bakalım istersen. Burada piyasa durdurma emri var. Burada stop loss'u koyuyorsunuz. O fiyata geldiği anda kaçtan aslında kapatabiliyorsa pozisyonu kapatıyor. Bunun limit stop loss'tan farkı nedir? Limitte iki fiyat belirliyorsun aslında. Biri emri tetikleme fiyatı, diğeri emri gerçekleştirme fiyatı. Yani buranın altına indikten sonra emri sanki şu an girmişim gibi gir. Daha sonra orada belirlediğim limit fiyatı ulaşınca da gerçekleştir şeklinde iki aşamalı bir şey var. Piyasa yaptığın zaman bunu bir fiyata geldiğinde emri kaçtan yapabiliyorsan yap şeklinde bir emir vermiş oluyoruz. Tabii orada piyasa hızlı düşüyorsa mesela limit fiyatınıza hiç gelmeyebilir. Ama aynı zamanda hızlı düşmesinin dezavantajı da aksi yönde hızlıca dönerse piyasa fiyatından satmış olabileceği için terste kalabilirsiniz. Burada sizin trade stratejinize karışmıyoruz. İstediğiniz şekilde sizin için hangisi daha iyi çalışıyorsa onu yapmanızda fayda var. Bunlar biraz daha deneme yanılmayla bulunabilecek küçük bakiyelerle başta öğrenme sürecinde yapılabilecek şeyler. Kendiniz için çalışanı bulun ama biz sadece farkları açıklıyoruz burada. Takip eden stop var. Onda da belli bir yüzdelik dilim belirleyerek aslında fiyatı takip etmesini sağlıyoruz. Eğer ani bir hareketle o yüzdelik dilimin dışına çıkarsa işlemimizi gerçekleştiriyor. Stopumuz gerçekleşiyor. Bu daha aktif bir işlem ve biraz daha bilgi kazandıktan sonra kullanmanız gereken bir işlem. Ama dinamik bir stop loss imkanı sağladığı için aslında zamanla seveceğinizi düşündüğüm bir işlem tipi. Bunun dışında açtığımız bütün pozisyonlarda tabii ki stop loss olacağız diye bir şey yok. Kar eden işlemlerimiz de olacak ve karı aslında yeterli gördüğünüz miktarda durdurabilirsiniz. Tamam, bu piyasa güzel arttı, ben karımı alıyorum, çıkıyorum şimdilik. Önümüzdeki işlemlere bakalım diyebilirsiniz. O zaman da kar alma pozisyonlarımız var.
En sevdiğim kar alma limiti ve yani bu da şöyle bir şey. Şunun için çok güzel Furkan. Hani böyle yatırımları da otomatikleştirebiliyor. Mesela ben şimdi Ethereum hani yükseleceğini şu an düşünüyorum. Bu yükseliş sırasında belli bir alan var tabii ki. Oradan bir kar da almak isteyeceğim. Hem bunu koyabilirim. Aynı zamanda stop da, yani çok stop olacağını düşünmüyorum ama bir hani kendimi koruma altına almak için, yani oradaki zararı limitlemek için de hem stop işlemi hem burada kar alma işlemlerini açıp bu yatırımları aslında otomatikleştirebilirim. Kendi açımdan söyleyeyim. Hani daha böyle anlık trade yapmayan, günlük trade yapmayanlar için de bu tarz böyle kullanımlar bir iki gün zaman ayırabilecek yatırımcılar için de çok güzel fırsatlar sunuyor.
Şöyle de bir gerçek var ki kripto para piyasaları yirmi dört saat açık ve yirmi dört saat ekran başında oturamazsınız. O yüzden aslında bu tür stop loss ve kar alma gibi otomatik işlemleri söylediğin gibi eğer yerli yerinde tüm işlemler için koyarsak Ve huzur içinde uyuyabiliriz. Piyasa hareket etse bile bizim stratejimize göre gereken şekilde pozisyon kapatılır. O yüzden bu kadar hani her an ekran başında sosyal hayatımızdan kopuk bir hayattansa daha her şey belirli, gireceğiniz çıkacağınız noktalar belirli, pozisyonlar açmak ve süreci tamamen otomize etmek en faydalı kısmı aslında bu sürecin.
Vallahi çok da güzel bir resim çizdin gerçekten. Buradaki dinleyicilerimiz için de umarım faydalı olur.
Evet, istersen diğer sekmelere de bir göz atalım. Burada hemen yanında defterimiz var mesela. En son yapılan işlemleri görebiliyoruz. Burada piyasa genel anlamda ne yönde hareket ediyor onları takip edebiliyoruz. Bir grafiğimiz var ki bu normalde merkeziyetsiz borsalarda çok olmayan bir özellik. Çünkü genellikle spot işlemler için kullanılıyor merkeziyetsiz borsalar. D Y D X'in borsası biraz daha profesyonel yatırımcının ihtiyaçlarına da cevap verebilmek için var. O yüzden grafik okuyan, onlara göre işlem yapanlar için kendi entegre grafiği de var. Buradan da işlemlerinizi fiyat hareketlerine göre yapabilirsiniz.
Buradan hep çıkış var, ben size söyleyeyim. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bir mum bekliyorum Furkan.
Allah Allah, vay be.
Buradaki bu hareket özellikle onu gösteriyor çünkü. Buradaki mum gelmesi şart.
Neyse ki teknik analiz videoları çekip paylaşmıyoruz kanalda. <laughs>
Çok fena olurduk ya öyle olsa.
Uzun vade yatırımcıdan teknik analiz dinlemeyin arkadaşlar. Çünkü her yatırımcının risk iştahı, hareket alanı, vakit olarak ne kadar uzun vade yatırım yapmak istediği çok değişiyor. Kendi ihtiyacınıza göre bir strateji belirleyin.
Sen şey mi diyorsun yani? Arkadaşlar Doğancan'ın teknik analizini dinlemeyin. Bunu mu demeye çalışıyorsun yani?
Evet. Burada aynı zamanda son olarak da daha önce açtığımız pozisyonun şu anki durumunu görebiliyoruz. Ne kadar kârda, nasıl hareket ediyor. Pozisyonu kapat diyerek de daha önce açmış olduğumuz pozisyondan çıkabiliyoruz.
Kapatayım mı? sıfır nokta otuz dokuz kaldıraçını.
Çok para kazandıracak gibi geliyor bana. Kapatmak istediğine emin misin?
Aa, para kazanma varsa ben de varım. Tamam. Hadi bakalım biz bir tane daha işlem yapalım. Şöyle biraz trade'le para kazanalım. Burada Maker, Polygon bunları al. Do- Doge. Tamam.
Bu kadar bölümü boşuna mı çektik Doğancan? Bu kadar lafı boşuna mı anlattık? Şimdi Musk fanboyluğundan yapmayacağın şey yok gerçekten. Sürekli sana Doge satıyor Musk. Sürekli bak uyarıyorum ama dinlemiyorsun beni.
Uniswap'imiz var elimizde. Algorand, Avalanche, Cosmos. Cosmos alabiliriz. Burada yine takip ettiğimiz. E, Cosmos'u alalım hadi.
D Y D X versiyon dört ile beraber Cosmos spesifik bir blok zincirine geçecek ve traderlar için ekosistemi optimize edecek zinciri. Geleceği var gibi gözüküyor. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir bu arada. Biz de zaten finansal bir beklentiyle açmıyoruz bu işlemleri.
Sadece size gösterebilmek için yapıyoruz.
Biz bir satın alalım önce.
Evet, istersen şeyde limite çevir. Bir limit işlem açalım. Bizim belirlediğimiz fiyattan alım yapsın. Burada kaç dolarlık almak istiyoruz? Önce onu belirteceğiz. U S D'ye tıklarsan eğer kaç yani dolarlık alım yapabileceğini belirlersin. Karşılığını görürsün. Çünkü atom cinsinden de yazılabilir tabii ki bu. Mesela işte dokuz nokta ikiye gelince alsın diye bir limit fiyat belirleyebiliriz. O fiyata geldiği zaman bizim için alım işlemini otomatik olarak gerçekleştirecektir.
Hadi biz bir iki atom alalım.
Tamam.
Limit emrini veriyorum.
Limit emrini verdiğin anda deftere işlemiş olacağız.
Geçerlilik süremiz de evet, yirmi sekiz gün çok. yirmi gün yapalım.
Çok büyük fark yarattı.
Evet, verdik emrimizi. Güzel. Şimdi peki buna durur muyuz? Ben stop loss da yapacağım tabii ki.
Tabii ki.
Durdurma limiti vereceğiz. Şimdi burada da sat diyeceğim. Ondan sonra benim iki atomum vardı. İkisini de satacağım. Ama şu an atom olmadığı için olmayacak değil mi bu?
Evet, sadece emir olarak girebilirsin. Eğer elinde atom yoksa muhtemelen açığa satış olarak sat emirlerini girer. Eğer almış olursa o zamana kadar atomlarını açığa satmak yerine elindeki pozisyonu kapatarak stop loss işlemini gerçekleştirir.
Tamam. Stop loss'umuz da sekiz buçuk dolar diyelim. sekiz doksana olunca olsun. Limit fiyatımız.
Volatil bir piyasadayız. O yüzden çok yakın koyarsan tetikleme fiyatını muhtemelen hızlı şekilde stop loss olabilirsin. Biraz daha marjini geniş tutup sekiz nokta iki vesaire olabilir. Güzel bir marj.
Limit fiyatımız.
Şimdi burada fiyat aşağı inerken bizim sekiz nokta ikiye geldiğinde tetikledi. Ama bu emri tetiklemek aslında işlemi direkt gerçekleştireceği anlamına gelmiyor. Bu bizim için limit fiyatlı bir emir gireceği anlamına geliyor. Tetikledikten sonra daha sonra kaça geldiğinde bu işlem gerçekten o fiyattan gerçekleşsin istiyorsak şimdi o fiyatı oraya yazmamız gerekiyor. Mesela burada işte aşağı inerken sekiz nokta ikide tetikledik fiyatı. sekiz nokta üçe çıkınca işlemi gerçekleştir diyebiliriz mesela limit fiyatına yazarak. Biri tetikleme, biri limit. Böylece aslında tahtaya emrimizi girmiş oluyoruz ve henüz o fiyatta olmadığı için de yukarı çıkar çıkmaz bir baz puan daha işlemimizi gerçekleştiriyor. Eğer burada piyasa stop loss kullanırsak o zaman sadece fiyatımızı giriyoruz, tetikleme fiyatını ve tetiklendiğinde o an defterdeki fiyat neyse oradan gerçekleştiriyor. Biz şimdi limitli stop loss kullanarak biraz daha hakimiz pozisyonumuza ve gerçekleşirse emir tam olarak kaçtan kapatacağımızı biliyoruz.
Güzel. Biraz daha kompleks, biraz daha detaylı bir işlem. Eğer piyasa durdurma emri verseydik yani çok daha kolay bir şekilde sadece burada tetikleme fiyatını görecektik ve o şekilde de hani daha bir tık daha basiti. Ben mesela Furkan olması böyle yapardım. Diyor ki limit fiyatı ama fiyatınız altında olmalıdır diyor. Şöyle olması gerekiyor herhalde.
sekiz nokta bir yapalım o zaman, aynen.
Azami slippage.
Yani altı üstü ne kadar oynayabilir maksimum, ne kadar ödemeye gönüllüsün onu belirtiyorsun.
Tamam. Aradaki fark.
Yürütme.
Açık bir pozisyon varsa ona yönelik nasıl bir otomatik işlem yapmalı aslında onu soruyor. Mesela biz açmış olacağız. Orada bir long işlemimiz olacak. Aslında bunun satışı onunla çakışıyor. İstersen ayrıca açığa satış işlemi de açabilirsin veya o satışı o satın almayı etkileyecek şekilde o pozisyonu kapatacak şekilde de açabilirsin. Onun kararını aslında veriyorsun orada.
Evet, yani iptal et diyor. Çakışan bir işlem varsa burada bunu iptal et diyor. Ben de evet iptal etsin yani, sorun yok. Bu emirde kayma slippage düşük diyor. Emir karşılama ihtimalinizi arttırmak için biraz daha düşük seçebilirsiniz diyor. Öneriyoruz ama ben Furkan'ı dinleyeceğim sevgili dostlar.
Evet, burada aslında söylemek istediği şey mesela tetiklendi emir. Eğer fiyat hızlı bir şekilde düşüyorsa limite koyduğunuz fiyatı çok hızlı bir şekilde geçip devam edebilir. O zaman satışı gerçekleştirememiş olursunuz. Biraz daha arada fark koyun ki hani defterde kesin yer alsın gibi konuşuyor. Şu anda görece daha stabil bir piyasa olduğu için biz yakın koyduk. Eğer çok volatil bir piyasa varsa biraz daha arada fark koymakta fayda olabilir.
E ben bu emri vereceğim.
Ver bakalım.
Verdim. Gayet güzel. Stop loss. Kaybı durdur ve limitli yerine gelince al emirlerimizi verdik. Güzel işlemler yaptık. Kar alma da yapalım Furkan. Çünkü şimdi biz buradan bir kar edeceğiz Atom'dan. Buradaki karımızda da Allah bereket versin. Sadece stop loss değil yani. Hani şimdi olumsuz düşünmeyelim. Burada düşecek de ben hani kendimi koruyayım diye. Hayır, biz buradaki kar emrimizi de verelim. Güzel bir şöyle bir yüzde yirmilik bir karımızı alalım. Ne diyorsun?
Olur. İstersen o emir seçeneklerimize tıkla. Oradan yapmak istediğimiz kar almayı yine limit şeklinde yapalım. Güzel tercih yapmışsın.
Tamam. Şurada yine gördüğünüz gibi hani kar alma piyasa emri verince direkt tetikleme fiyatı oluyor. Biraz daha basiti. Bu biraz daha detaylısı. Biz hani detaylı gösterip basiti yapmak isteyen daha onu da tercih edebilir. Şimdi miktar. Teklif boyutunu belirle.
Burada miktar kaç adet atom aslında. Yani buraya iki yazacaksın eğer elimizdeki tüm miktarı satmak istiyorsak.
Tüm miktarı satmak istiyoruz. Tetikleme fiyatımız ise U S D cinsinden işte yüzde yirmi ben istiyorum. Biraz daha yükseği on iki dolar gibi olacak. Doğru mu?
Doğru.
Limit fiyatımız
Altında kalması gerekiyor çünkü tetiklendikten sonra eğer üzerindeyse hala işlemi gerçekleştirememiş olur. Yani tetikleme bir işe yaramaz. Tetiklendikten sonra inip aşağıdan tekrar pozisyonu kapatmaya çalışacak.
şöyle yapalım. Böyle yapalım. Yani tekrar aşağıdan işlemi kapatmaya çalışacak. Güzel. Tetikleme fiyatımız böyle. Limit fiyatımızı yaptık. yüzde yirmilik bir karımızı otomatik olarak alacağız. Yani bunları tabii daha yüksek, yani bin dolarlık bir işlem yaptığımız zaman e, bunların değeri çok daha fazla artacak tabii ki. Yani çok daha güvenli bu işlemleri yapabilir duruma geleceğiz. Öyle değil mi Furkan?
Aynen öyle. Başlangıçta özellikle yeni başlıyorsanız alım satımlara küçük miktarlarla başlamak önemli. Çünkü ilk birkaç yıl öğrenme deneyimiyle geçecek muhtemelen. En iyi şekilde öğrendikten sonra zaten daha kazanacak çok yıllarınız olacak. Acele etmeyin.
Bakın burada ufak bir hani bilgi de var. İşte white paper web sitesi gibi hani bunlara da ulaşabiliyorsunuz. Bizim hani Cosmos'taki emirlerimizi de burada görebiliyoruz. Bu şekilde üç tane emirimizi verdik. Şimdi portföyümüze gidip pozisyonlarımızı da görebiliriz. Açık pozisyonumuz şu an burada bu var. Emir geldiği zaman, yani bu emirler işleme alındığı zaman onlar da bir pozisyon haline gelecekler. Yani biz almasını istediğimiz bir yerden Cosmos'u aldığı zaman burada bir açık pozisyonumuz daha olacak ve bu şekilde ilerleyeceğiz.
Pozisyon almadan önce bir varlık hakkında bilgi edinmek çok önemli. O yüzden varlığın sayfasını detaylıca incelemenizi tavsiye ediyoruz. Burada farklı tablarda görebiliyorsunuz. dYdX'in içerisinde bir akademi tabı var mesela. Burada detaylı, e, bilgi edinebilirsiniz, e, özellikler hakkında ama şu an için İngilizce bildiğim kadarıyla. Eğer Türkçe bilgi istiyorsanız dYdX Türkiye'nin Medium sayfasını tavsiye ederim. Orada da hem borsa hakkında hem gelecek planları hakkında, e, hem de teknik detaylar hakkında pek çok bilgi edinebilirsiniz. Diğer sekmeleri de vaktiniz olduğunda inceleyin. Ödüllerinizi, profilinizi, bütün detayları bulabilirsiniz. Biz sizi burada gereksiz bilgilerle boğmak istemiyoruz. Yalnızca temel olarak kompleks emirleri nasıl gerçekleştirebilirsiniz? Size adım adım onu göstermek istedik. Umarız keyifli bir bölüm olmuştur. Bir sonraki bölümde harika bir konuğumuz olacak. dYdX Foundation Türkiye Müdürü Doruk İşmen konuğumuz. Onunla dYdX'in gelecek planlarını konuşacağız. Cosmos'a geçiş süreci nasıl olacak? Versiyon dörtte bizi neler bekliyor? Çok heyecanlı gelişmeler var. Mutlaka abone olup bir sonraki bölümü takip etmeyi ihmal etmeyin.
Evet, bölüm hakkında daha fazla detaylı bilgileri de ve bölüm notlarını da blog nokta merkeziyetsizgelecek nokta com adresinden bulabilirsiniz. Yazılı formatta da burada neler yaptık onları görebilirsiniz. Aynı zamanda siz de bu dYdX merkeziyetsiz borsa platformu beğendiyseniz kendi hesabınızı açabilirsiniz. Açıklamada bizim de bir referanslı linkimiz var. Ufak bir destek olarak gelebilir. Anacığım biz de transparan her şey. Böyle. Peki hadi bakalım bir sonraki videoda, podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler, saygılar.
Hoşçakalın.